Burada toplama işlemlerini çarpma işlemini kullanarak yapacağız. Şimdi bakalım. 3 tane 5'i topluyoruz. 3 tane 5 15 eder. Şimdi biz bunu toplama işlemi ile değil de çarpma işlemiyle yazalım. Kaç tane 5? 1, 2, 3. 3 tane 5. Tane yerine çarpı işareti koyalım. 3 çarpı 5 o da 15 eder. Böylece toplama işlemi yerine çarpma işlemiyle yapmış olduk. Şimdi yandaki soruya bakalım. 4 tane 1'i toplamış. 4 tane 1'i toplamışız. Bu da ne yapar? 1, 1 daha 2, 1 daha 3, 1 daha 4 eder. Şimdi bunu çarpma işlemi kullanarak yazalım. Toplanan sayılar aynı olduğu için, yani hepsi 1 olduğu için. Bakıyoruz bunların kaç tane olduğunu sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane 1. Tane yerine kere yazalım. 4 çarpı 1 o da eşittir 4 tane 1 4 eder. Gene toplama işlemi yerine çarpma işlemi kullanarak yazdık. Şimdi buraya bakalım. 4, 4 daha. 2 tane 4'ü topluyoruz. 4, 4 daha 8 eder. Bunu çarpma işlemiyle yapalım. Kaç tane 4? 1, 2. 2 tane 4. Tane yerine çarpı yapalım. 2 çarpı 4 o da eşittir 8 eder. Şimdi yandakine geliyoruz. 3 tane 2'yi topluyoruz. 2, 2 daha 4, 2 daha 6 eder. Şimdi toplanan sayı aynı mı? Evet, 3 tane 2'yi toplamışız. Şimdi bunu çarpma işlemiyle yapalım. Kaç tane 2 toplanmış? 1, 2, 3. 3 tane 2. Tane yerine çarpı işareti yapalım. 3 çarpı 2 o da eşittir 6 eder. Gene toplama işlemi yerine çarpma işlemi kullandık. Burada da aynı şekilde. Şimdi gelelim 3'lere. Bakalım kaç tane 3 var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 3'ü toplamış. 3, 3 daha 6, 3 daha 9, 3 daha 12, 3 daha 15. Toplama işlemiyle yaptık uzun uzun. Şimdi çarpma işlemiyle kısa yoldan yapalım. Toplanan bütün sayılar 3 olduğu için kaç tane 3 olduğunu sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 3. Tane yerine çarpı işareti koyalım. 5 çarpı 3 o da eşittir 15 eder.
Şimdi gelelim yandakine. 4 tane 4 var. 4, 4 daha 8, 4 daha 12, 4 daha 16. 4 tane 4'ü topladık, 16 eder. Şimdi bunu çarpmayla yapalım. Kaç tane 4 var? 1, 2, 3, 4. 4 tane 4. Tane yerine çarpı işareti koyalım. 4 çarpı 4 o da 16 eder. Gene toplama işlemi yerine çarpma işlemi kullandık. Burada da aynı şekilde uzun toplama işlemi yerine kısaca çarpma işlemi kullandık. Şimdi geldik 6'ları toplamaya. 6, 6 daha 12, 6 daha 18, 6 daha 24 eder. Şimdi bunu çarpmayla yapalım. Toplanan bütün sayılar aynı olduğu için çarpmayı kullanabiliyorum. Kaç tane 6 var? 1, 2, 3, 4. 4 tane 6. Taneyi çekiyorum yerine çarpı işareti koyuyorum. 4 çarpı 6 o da eşittir. 4 tane 6, 6, 12, 18, 24 eder. Evet, toplama işlemi yerine çarpma işlemi kullandım. Şimdi gelelim 7'lere. 3 tane 7'yi topluyorum. 7, 7 daha 14, 7 daha 21. Toplanan sayı gene aynı olduğu için, hepsi 7 olduğu için çarpma işlemi kullanabiliyorum. Kaç tane 7 ona var ona bakalım. 1, 2, 3. 3 tane 7. Tane yerine çarpı işareti koyalım. 3 çarpı 7. 3 tane 7, 7, 14, 21. 21 eder. Böylece toplama işlemi yerine çarpma işlemi kullanabileceğimizi gördük.